Merhaba arkadaşlar. Biz geldik. Ama nereye geldik? Bakın. Kahvaltı yapacağız diye vallahi nereye geldi bilemiyor, bilmi, bilmiyoruz. Çok pahalı bir yer herhalde burada. Botlar, motlar, özel yatlar falan. Biz bakıp kaçarız. Değil mi aşkım? Bizim burada yiyecek halimiz yok, ne yalan söyleyeyim. Arabaları bir görseniz, durun ben çekeyim. Çekeceğim zaten. Burada bence İstanbul'da en zengin insanları geliyor. Ama nasıl geldik bile bilmiyoruz. Göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, uçaklar, özel botları, tekne.
Tekneye geçelim mi?
He, tekne mi geçeceğiz şimdi? Bakın ya. Biraz yürüyeceğiz bakalım. He, arabaları bir görseniz var ya, arabaları bakın. Ta oradan bizimki de. <laughs> Aman bir yürüyelim bakalım. Uygun bir yer varsa yeriz ama burada pek uygun olacağını hiç hiç zannetmiyoruz. Değil mi aşkım?
Hı.
Ben ne dedim biliyor musunuz arkadaşlar? Dedim ki o restorana gidelim.
Denize bakalım.
Tamam mı? Girelim, fiyatları bakalım.
Gidelim mi?
yüz.
Temiz.
Fiyatları bakalım. Bir dur, bir şey konuşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben ne dedim biliyor musunuz? Dedim ki Emre abi, zaten zorla bırakıyorlar insanlar girmesini. Restoran gelmediyseniz girmiyorsunuz falan. Dedim ki madem girdik, girelim, restorana da girelim. Bakalım fiyatları nasıl. Uygunsa oturup yiyelim, uygun değilse kalkıp kaçalım dedim. Yok dedi, ben utanırım falan.
Kediye bak.
<laughs> Utanırım dedi.
Kedi bile.
Dur bakayım.
Kedi bile.
Kediye bakın ya. Oh.
Keyfi keyif.
Valla.
Kedinin keyfine bak.
Geliyor geliyor. Bozdun keyfini. Kaç. Ben utanıyorum dedi. Madem girdiysek yiyelim dedi. Ama o kadar para vermek istemiyor. Yani en az beş yüz falan dedi olabilir. Ne olacak sanki, girdik baktık. Çok pahalıysa kaçalım çıkalım. Başka bir yerde gidip yüz liralık bir kahvaltı yapalım gidelim. Değil mi?
He.
<laughs>
Fadile ya lütfen.
Bu var ya, göster göster bana. Benim kocam çok utanıyor.
Fadile.
Dedi ki gitmeden dur.
Oo. Tekneye bak ya sen, şu tekneye bak esas. Abi bu teknelerin
Gitmeden internette fiyatları bakalım dedi. <laughs>
en mantıklısı işte.
Ha ha.
Abi Maybach var. Mercedes Maybach.
O arabaları.
Abi bu araba en az on milyon.
Canım eşim girmek istemedi. Ben de onu kırmak istemedim. Diyor ki zaten bile bile pahalı olduğunu biliyoruz. Girip de çıkmak da saçma yani. O yüzden
Yani.
o yüzden dönüyoruz yani, yapacak bir şey yok.
Oo. Menümüz bakalım.
Pahalı yerlerde gidemiyoruz. İnşallah zengin oluruz.
Hmm, diyor zenginlikle alakası yok ki, ne gerek var yani.
Ne gerek var mı?
Hı hı.
Doğru da. dört yüz lira. doksan bir tane sucuk. iki yüz otuz.
Kahvaltı tabağı iki yüz otuz lira. İki çay, peynir. Oo, misket peynir bile varmış. Hmm.
Pahalı mı değil mi? <laughs>
Bilmiyorum ya. Bakmak ister misin?
Ya ben sana şey yapmak istemiyorum. Tamam dersen gidelim. Hayır diyorsan geri dönelim.
Ama şöyle bir şey var. Gitti, kapat şimdi şu kamerayı.
<laughs>
Gittiğimiz zaman şimdi bunları ikna edecekler seni. Çok pahalı değilmiş falan diyeceksin. Oturacaksın. Ben de kalkamayacağım için beş yüz liradan alacağım. En iyisi biz gidelim. Ama içeriye bakmak istiyorsan ayrı mesele.
Tamam gidelim hayatım. İçeride bakmak isterdim ama sen de tekrar çıkmak istemiyorsun ya, ne yapayım? Hadi gidelim.
Bir çay içelim bari.
Evet, çay içelim.
Ama çay da elli liraymış ya.
Yok canım, ben bunları kıyamam.
<laughs> Sıcak süt var ya yirmi beş lira.
Sıcak süt.
He.
Bir litre süt ne kadar ki? Valla cimrilikle değil arkadaşlar ama hiç mantıklı değil, ben size söyleyeyim. Her şey pahalandı tamam da ama bir çay elli lira olur mu?
Ama günün çorbası kırk beş lira, ucuzmuş.
Ne?
Günün çorbası. Bir de yüzde on indirim var bunlarla gidersek. Bakalım mı?
Aman boş ver, yok. Daha güzel yerlerde var.
Ama çok güzel bir yer ya. Of, çok iyi değil mi ya?
Şu an sen geri gitmek istiyorsun. Ben de istemiyorum. Ben cimri miyiz? Peki?
Cimri değiliz.
Hmm.
Sadece mantıksız harcamalara karşıyız.
Mantıklı düşün. Aynen mantıklı düşünüyorum. O kadar da şey değiliz yani.
Tabii canım.
elli lira verecek halimiz yok bu çay için. <laughs> Değil mi?
Tabii canım.
Neyse başka bir yere gidelim. İnşallah daha güzel olur.
Hı hı.
Yaka var ya.
Hı hı.
Tozlu yaka burada çekmişler.
Hı.
He. Tam burada. He. Bir şey söyle, konuş.
Ne konuşayım?
Ne bileyim.
Biz de bir, biz de bir gün inşallah böyle bir, bir ne deniyor?
Ama güzel. Ortam güzel. Hı hı.
Tekne değil mi?
Hı hı, yat.
Sahip olabilir miyiz acaba?
Bilmiyorum neden olmasın, bakalım.
Ama bazı şeyler gerçekten gereksiz ya.
Hı hı.
Evin varsa
Hı hı.
bu ne için? Tamam keyif için falan da ama her gün kullanamazsın ki bunu. Çok pahalıya satıyor.
Evet, şu an sendeyiz.
Ya sen de yapma böyle şey.
Buyurun.
Sadece arabamız nerede?
Ay.
Geçti.
Dursun araba.
Yok ya. Çıkalım. Nerede araba?
Araba arkada.
Diyorum ki ben böyle şeyler tamam param varsa şey gibi göreceksin ne bileyim. E, bisiklet almak gibi.
Hı hı.
Ama yine de gereksiz değil mi ya?
Hı hı.
Ne <laughs> deyip duruyorsun ya?
Hı hı. <chuckles>
Ama güzelmiş.
Hı hı.
Ya Emoş yapma ya.
Hı hı.
İşte giremedik, geri dönüyoruz. Başka bir restorana bulup oraya gideceğiz. Arkadaşlar aynı yere geri geldik. Tabii aynı restoran değil ama.
Ama fakirlerin yerine.
Arkadaşlar son olarak şey geldik. A V M'ye geldik. Burada makarnam diye bir şey var. Oradan yemek. Senin mi bu?
Sana bakacağım tadına önce, sana şey yapmadan.
Tadına mı bakacaksın? Ben bakamıyor muyum?
Güzelse sana vereceğim. Değilse iade edeceğim.
<laughs> İşte elli liralık bir makarnamız aldık. Yiyeceğiz. Emrah Bey de patlıcanlı dürüm aldı.
Evet, ilk defa.
Güzel mi?
Bence güzel. Farklı bir...
Tadına bakabilir miyim?
Yok canım, iyi değil ya.
<laughs>
Al bak bakayım.
Ver. Al aşkım.
Yo.
Konuş be, bir şey de anlat.
Konuşuyorum. Çekme beni ya.
Ne yapma?
Evet. Şu an Fadile Hanım, ee, reklamı kapatalım Fadile Hanım, onu göstermeyin.
Öbür tarafta da çıkıyor Fadile Hanım. Kapat reklamı.
Atayım istiyorsan.
Evet, Fadile Hanım şimdi yeni doğacak olan bebeğimize bazı alışverişleri yapmak için e, yine adını vermek istemediğimiz bir markanın e, şeyine geldik. Mağazasına bakmak istiyor.
Cibi.
Evet, bulabildiniz mi bir şeyler?
Vardı ama ben toptan baktığım için hep <laughs> bunu bana üç katı daha fazla geliyor.
Bir de orada kutularda varmış.